Evet arkadaşlar, artık budama mevsimi başladı. Biz de bugün e, bademlerimizle başlayacağız. E, ardından işte elmaları, armutları, daha sonra da en son bağı budayacağız. Yaklaşık bir aylık bir işimiz var. Şu an bir badem ağacını size göstereyim. Bunu nasıl budadığımızı göstereceğim. Bu ağaç Ferragnes. E, diğer arkadaşları arasında Ferradueller var. dört yaşında, susuz ama bu yıldan itibaren sulama yapmayı düşünüyorum. E, sulayınca daha verimli olacağını düşünüyorum. Bu yıl bademler iyi görünüyor. Özellikle domurcuklar bayağı şişmiş. E, bu da hemen hemen her dalda badem olduğu anlamına geliyor. Özellikle birbirine gelen dalları burada e, kesmemiz gerekiyor. E, ayrıca biraz kökten almamız lazım. Şimdi budadıktan sonra tekrar size e, bunun videosunu atacağım. Şu an ağacımızın görüntüsü net olarak bu.